Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün korku oyunu serimize yeniden devam ediyoruz. Arkadaşlar çok yakında Steve de gelecek oyuna. Çok iyi olacak. Arkadaşlar bu seriyi bayağı bir devam ettirmeyi düşünüyorum. Abone olup like atarsanız arkadaşlar bu seriyi daha da devam ettireceğim. En az 20 bölüm falan çekmeyi planlıyorum bundan. Arkadaşlar bu sefer bayağı bir iyi oynayacağımı düşünüyorum. Bundan öncekinde yaratık birazcık korkak çıktı. Çıkmadı ortaya ondan dolayı. Aha. Yine biri ölmüş. Aha arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Ha, neden öldü anlaşıldı. Arkadaşı kilitlemişler. Arkadaşlar ben şöyle takip edeceğim bunu. Arkadaşlar ne olmuş burada ya? Adama ne yapmışlar? Arkadaşlar adam hakkın rahmetine kavuşmuş. Umarım biz kavuşmayız. Tehlikeliyim he. Bakın bak arkadaşlar. O beni takip eden arkadaştan ben birazcık şüpheliyim. Şöyle geldiğim yerden kapıyı da kilitleyeyim de gelemesin. Takip ediyor beni. Arkadaşlar. Ne? Abo. Bak senden şüpheliyim. Arkadaşlar bu olmasın. Wow. Arkadaşlar ben bundan şüpheliyim. Bekleyin. Ondan çok. Bir dakika. Bir dakika. Bu yerde ölenlerden değil mi? Neredesin? No. La. Woo.
Allah arkadaşlar. Havalandırmaları kesti adam. Ne gördüm ben? Heh, bir şey yokmuş. Koş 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 koş. O aktifleştirdi adamlar. Arkadaşlar mermi mermi mermi, çok iyi çok iyi. Arkadaşlar nerede yaratık ya? Aha. Arkadaşlar tabanca vardı. Silahımız var ama bizim ya. Neredesin canavar? Arkadaşlar bakın yaratık kesmeye başladı birilerini. Yavaştan tırsmadım değil. Arkadaşlar o zaman böyle birini görürsek böyle saçlı birini anlayacağız. O yaratık. Arkadaşlar bakın şuradaki çok şüpheli. Oradaki çok şüpheli davranıyor arkadaşlar. Takip edeceğim. Arkadaşlar nerede o? Arkadaşlar nerede o? Aha arkadaşlar bak. Bak. Ha! Arkadaşlar bu çıktı. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Kilitledim, kilitledim. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar üstüme atladı arkadaşlar. Ben bunun için şuralara bir yerlere pusarım. Arkadaşlar pustum ben buraya. Yaratık gelirse vuracağım. Arkadaşlar yaratığı vurduk adamla birlikte. Bu birazdan canlanır. Bizim şimdi buradan kaçmamız lazım.
Arkadaşlar başardık, kaçıyorum ben. Arkadaşlar kaçtık. Sonraki maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, yeni maçımıza geldik. Bu sefer canavar olmak istiyorum. Arkadaşlar ben ne var ne yok ne olur ne olmaz mermi topluyorum. Sonra silahımız farklı bir şeyse silahımız farklı mermisi varsa 40 saat onu aramakla uğraşıyoruz zaten. Direkt gezinelim biz. Aha. Mesela bu beni idare eder biraz. Arkadaşlar burada tabanca falan var mı acaba? Yok, tamam. Tabanca ile idare edeceğiz. Belli oldu arkadaşlar. Burada tabanca gibi bir şey var mı? Silah tarzı. Yok. Arkadaşlar bakın ben şöyle çaktırmadan şunları izleyeceğim. Bunlardan birisi yaratık çıkar falan, Allah korusun. Arkadaşlar bu arada bana saldıran yaratık Seler. Seler adlı bir yaratık. Çok hızlı ama ya. Çok gıcık oldum ona arkadaşlar. Adam çok hızlı. Flash'la yarıştırılacak derecede yani. O kadar. Flash gibi adam. Aha. Tam da yanındaydım ha. Heh, indirdik tamam. Allah, ne oluyor arkadaşlar? Ne oluyor? Zıtır pıtır üst ısıtması aktif diyor. Arkadaşlar ben şunun geldiği yere bakayım. Ölü falan var mı acaba? Ya ölü varsa? Arkadaşlar şuradaki değil, orası kesin. Arkadaşlar şunu bağlar mıyız acaba? Heh, şöyle kabloları onar onar onar.
Arkadaşlar, nerede bu yaratık? Belki o adam da sabahtan beri hiçbir şekilde görev yaptığını görmedim. O olabilir. Arkadaşlar, yaratık nerede? Arkadaşlar, yaratık yok hiçbir yerde. Arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar, bana sıktı. Ah. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ve bye bye.